Olarak çalışan elli küsür yaşlarındaki kadınları sırf tazminatlarını ödememek için işten çıkarmadıklarından park bahçelerde çevre temizliğinde görev vermenin hiçbir insani duyguyla bağdaşması beklenemez. Seçimler, seçimlerden önce C H P'nin önde gelen büyükşehir belediye başkanlarından bir tanesi ekmekle oynayan şerefsizdir, namussuzdur demişti. Biz böyle kelimeler kullanmaktan ar ederiz. Ama AK Parti önce Türkiye'de sonra dünyada nerede haksızlığa, zulme uğramış bir kimse varsa her zaman yanında olmayı şiar edinmiş bir partidir. Bu yüzden işten çalış çıkarılan, mobbinge uğrayan vatandaşlarımızın siyasi görüşü ne olursa olsun kararlılıkla arkalarında durmaya devam edeceğiz. Bu konudaki hukuki ve insani her adımı atmaktan da geride durmayacağımızı bilmenizi isterim. Burada sırf AK Partili diye işçi kıyımı yapan C H P belediyelerine sesleniyorum. İnsan olduğunuzu, karşısın, karşınızdakinin de bir insan olduğunu ve bir kimsenin ekmeğiyle oynayanın iflah olmayacağını iyi biliniz. Aynı şekilde bu personellerin çalışma arkadaşlarına da sesleniyorum. Lütfen arkadaşlarınızın ve kardeşlerinizin yanında olunuz. Tüm işçi memur sendikalarına sesleniyorum. Bu işten çıkarılan ve mobbinge uğrayan personellerin hakkını savunmak için ne gerekiyorsa yapınız ve biliniz ki AK Parti tüm gücüyle sizlerin arkasındadır.